Merhaba Başaklar, özellikle yükselen Başaklar, bu videoyu özellikle size çekiyorum. Sevgili Başaklar, acaba Eylül ayında neler olacak, konularınız nelerdir bir ona bakalım diye düşündüm. Çünkü çok çok önemli vakit içine giriyoruz. Ve burada hataya düşmemeniz için, daha doğrusu doğru hamleleri atmanız için size özel bir video çekiyorum sevgili yükselen Başaklar. Şimdi siz aslında artık kendiniz için yeni adımlar, yani yeni tohumlar atmak istiyorsunuz. Kendinizi göstermek istiyorsunuz. Artık kendinizi ön plana koymak istiyorsunuz. Belki yeniden doğmak istiyorsunuz. Yani burada artık kendiniz için bir şeyler, bir girişim yapmak istiyorsunuz. Ben diyorsun ben artık kendim için yani bir girişim yapacağım bu hayatta diyorsunuz. Ve burada bu şu anda bir tane Başak yeni ayı vardı. Bu ayın yirmi yedisinde biliyorsunuz ve orada artık tohumları böyle bir atılmış gibi düşüneceksiniz. Yani bu girişim için. Ama nasıl bu girişim gerçekleşecek? Aynı anda da sizin şu anda bir takım sıkıntılarınız vardır. Yani iç dünyanızla, hayatın gerçekleriyle bir anda karşı karşıya geldiniz birkaç günden beri. Ee, belki içinizdeki olan bir takım korkular olabilir, bir sıkıntılar olabilir. Belki gizli saklı şeyler ortaya çıkmıştır. Yahut da ruhsal konular, belki hastanelerle ilgili ve günlük hayat, yani hastalıklarla yahut da iş hayatıyla ilgili bir takım artık şeyleri, günlük hayatınızla ilgili bir takım şeyler ortaya çıkmıştır. Yani farkına varıyorsunuz ve burada bir sıkıntı, iletişim sıkıntısı olabilir yahut da maddi sıkıntılar olabilir. Bilmediğiniz şeyler de ortaya çıkabilir ve en iyisi şimdi siz bu korkulardan bir başka bir alanı geç, geçiş yapmanız gerekir. Çünkü bu ayın püf noktası diyor ki aslında sen diyor şu iç hayatın, iç dünyanın korkusuna bir çık kardeşim diyor. Sevgili Başak, yükselen Başak diyor. Sen önce bir diyor, önce bir hedefine doğru, yani ne, hangi yolu değiştirmen gerekir? Yani önce bir oraya doğru bir bak diyor. Yani diyor sen neyi hayatını değiştirmen gerekiyor diyor. Ya da yurt dışı bir konum mu senin var diyor. Ve diyor oraya önce bir odaklan önce diyor ama ondan sonra diyor başkalarının bilgilerinden çık diyor. Kendi bilgilerine git diyor. Yani başkalarının iletişiminden çık diyor. Ya da başkalarının eğitiminden ya da başkalarının size gösterdiği yoldan çık diyor. Kendi iletişimine geç diyor. Ya da iletişim konularını bir değiştir diyor. Ya da bilgilerle diyor. Belki kardeşlerle ilgili bir iletişime giriş diyor. Yani kardeşlerle ilgili iletişim olabilir. Belki ticari hayatında bir değişiklik olabilir. Daha doğrusu oraya yönlendiriyor. Orada bir değişim yap diyor. Yani belki tanıştığınız insanla diyor bir iletişime girebilirsiniz diyor. Yani burada e, bu biçim konular aslında şu an çok önemli. Bu ayın püf noktası budur aslında arkadaşlar. Çünkü siz son günler bir takım bir şey öğrenmişsiniz. Belki elde ettiklerinizle olabilir. Bu belki sizin e, gizli saklı bir şeyle ilgili bir şey ortaya çıkmış olabilir. Yahut da Bilmediğiniz bir şey öğrenmişsinizdir. Mesela kariyer üzerinden olabilir. Yahut da hedef, e, hayatta bir araba, bir arabayı da elde ederiz. Bir arkadaşlığı da elde edebiliriz. Çevreyi de elde edebiliriz. Ama özellikle kariyer hayatında e, bilmediğiniz, belki iş hayatı ile ilgili bilmediğiniz bir konu şeyler böyle ortaya çık, çık, çıktı arkadaşlar. Yani ya da bir olayınız oldu. Bir olayınız oldu ve burada aslında e, diyor ki şimdi belki sen bir şeyler duydun diyor, bir şeyler öğrendin diyor herhangi bir insanlardan diyor. Yahut da belki diyor herhangi bir şeyler yaptın gizli saklı bir e, kişilerden diyor. Yani buradan çık diyor. Bir kendine bakalım gel diyor. Yani bu saçmalıklardan çık diyor, kendine gel diyor. Ya da belki sen ticari hayatını e, bir şey yapıyorsun ve burada bir yol değiştir diyor. Yani diyor başkalarının akılları yürüme diyor, kendi akılları gel diyor. Özellikle şu anda çok önemli bir konunuz var arkadaşlar. Ayın dokuzunda Merkür Retro yapacak. Ayın onunda balık dolunayımız var. Yani bunu anlama geliyor. İlk önce arkadaşlar şimdi Merkür Retrosu ayın dokuzunda da yani dokuz Eylül'de de başlasa da şu anda en çok etkisini hissediyorsunuz. Yani ne olacaktır? Şöyle bir olay olur arkadaşlar. Belki kendi paranızla ilgili, ilişkilerle ilgili yalancı, yalanlar, bir takım konular var. Sizi belki kandırırlar, bir teklifler gelir. Yani para kazanmak için size bir teklif gelir. Ee, ve siz bunu harika bulursunuz. Belki derler ki hey, burada sana bir iş teklif ediyoruz. Çok güzel para kazanabilirsin diyorlardır. Yahut da bir ev alabilirsin diyor ya da bir ilişkiye girebilirsin. Bu yani bir, bir takım ama böyle bu teklifler pek samimi teklifler değildir arkadaşlar. Yeni teklifler. Ee, ve böyle şeyler şu anda geliyorsa biraz daha dikkatli olun. Çünkü ayın onunda da bir tane balık dolunayı var. Yani aslında siz belki bu karşınıza size getiren bu teklife bir, bir şey öğrenebilirsiniz ve ondan sonra dersiniz ki o ben bunu istemiyorum. Ya ben bu şekilde para kazanmak istemiyorum çünkü belki bu bana zarar verebilir. Ya da orada bilmediğiniz olaylar vardır. Yani orada belki bilmediğiniz şeyler var. Yani böyle aniden giriş yaparsanız orada belki bir sıkıntı şu an yaşayabilirsiniz. Yani daha fazla şöyle bakın. Kendi paranızla alakalı, kendi değerlerinizle alakalı. Acaba e, ne gibi e, bir e, girişimler yaptınız son zamanlar? Yahut da belki e, çünkü terazi ilişkilerle alakalı arkadaşlar. Yani belki sizin bahçenizde herhangi bir ilişkiler vardır. E, belki bir para ilişkisi, belki bir ev almışsınızdır. Yahut da belki bir herhangi bir konudur arkadaşlar. Daha fazla diyor ki burada sen diyor bir şeyler için yani bir girişim yaptın belki diyor. Yani bir, bir burada ama diyor sen belki evrakları tam iyi yapmadın. Mesela ev almak istiyorsun ama evraklarda bir eksiklik vardır diyor. Ya da sen bir şeylere değer veriyordun. Yani değer verdiğin şeyler vardır şimdiye kadar. Ama burada artık Bir eksiklikler var aslında bu Merkür Retrosu'nda. Daha fazla bunları düzeltmek için burada bir e, bir e, retro oluyor arkadaşlar. Belki bir ilişkiye sizi sokacak bu e, bu e, Merkür Retrosu sizi aslında. Yani daha doğrusu bu Başak yeni ayı, yani bu verdiğiniz tohumlar sizi bir ikili ilişkinin içine de sokmak istiyor birazcık. Yahut da kendinizi kendiniz için bir adım atacak, bir ilişki adımı olur, bir iş adımı olur, ticaret adımı olur. Yani burada aslında diyor ki evet diyor, sen bir adım atacaksın diyor. Ama diyor bak diyor, senin şu anda yaptığın şeyler diyor, değerlerin tam yerinde değil diyor. Sen bu değerlerini bir düzene sok diyor. Sen bunu düzene sokmadan diyor ben sana yapmam. Ve diyor bunu olması için diyor ya sen bu konularda çalışacaksın, halledemediğin konuları, değer istediğin şeylere bir çaba göstereceksin diyor. Yahut da diyor ben seni diyor bir olayın içine sokarım diyor. Yani yeni olaylar getirir sana ve seni tuzağa sokmaya çalışacaktır birazcık. Çünkü Merkür Retrosu sizi biraz tuzağa sokmaya çalışır. Bu tuzağa düşmeyin. Daha fazla düşünün. Ya ben e, hangi şeylere değer verdim şimdiye kadar? Neler yaptım? Hangi tür ilişkilerim vardı? Ya da benim e, evraklarım iyi mi? Benim bahçem, benim kendi bahçem, yani ikinci ev kendi bahçeniz arkadaşlar. Yani ben burada hangi tür değerlerim var? Ya da para konusu olabilir, maddi konusu olabilir, ilişki konusu olabilir. Ben burada hangi değerleri iyi yapmadım? Yanlış hamleler yaptım ya da yanlış ilişkilere girdim yahut da ilişkilerimde yanlışlık yaptım diyor aslında. Ve bu zaten diyor ki siz diyor kendi diyalogunuza bir giriştin diyor. Yani bir, bir konuşma, konuşma tarzınıza diyor bir değişiklik yapın diyor. Yani girişimlerde zaten bir değişiklik. Yani sizin püf noktanız bu zaten arkadaşlar. Yani burada bir takım olaylarınız olacak. Bir şeyleri öğrenebilirsiniz ya da fark edeceksiniz. Yani illa öğrenmeniz gerekir değil. Belki karşı taraftan bazı şeyleri de öğrenebilirsiniz, fark edebilirsiniz. Ve diyeceksiniz ki tamam diyeceksiniz, ben e, bunu belki iyi ki olmamış diyeceksiniz şu ana kadar. Belki ben bunu istemiyordum. Yani belki ben bu ortaklığı, ben bu ilişkileri istemiyordum. Belki şu anda bu girseydik yanlış ilişkiler. Fakat belki burada bir takım ilişkilerden de kopuş yaşayacaksınız. İkili ilişkilerden, ortaklıklardan bir takım kopuş yaşama şeyiniz çok yüksek. Ya da kapanma şeyi, bir ilişkiyi bitirme şeyi de çok yüksek arkadaşlar. Ayrıca ayın yirmi beşinde, Eylül'ün yirmi beşinde bir tane yeni ay var terazide arkadaşlar. Bu da sizin özellikle Ee, üçüncü, e, ikinci evinizde olacak çoğunuzun. Bazen üçüncü evinizde olur ama çoğunuzun ikinci evinde arkadaşlar. Şimdi burada aslında bir ilişkiye girmeniz, yani ciddi bir ilişkiye girmeniz çok yüksek. Yahut da bir ev almanız, parayla bir gündeminiz olmanız gibi konularınız çok yüksek. Yani kendi alanınız için bir şeyler yapmanız çok yüksek arkadaşlar. Yani yapacaksınız. Fakat burada Merkür yine retro olacak. Burada aslında istediğiniz kişiyle bir ilişkiye girme şeyiniz çok yüksek. Yani orada bir şeyler elde etme gerçi. Ama bu sefer düzeltmiş bir şekilde yaptığınız hataları yahut da yaptığınız, giriştiğiniz ortaklığı düzelterek buraya giriş yapacaksınız. Bunu siz ama özellikle onuncu ayda göreceksiniz arkadaşlar. Yani onuncu ayda bir değişim olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Yani burada aslında böyle bir gündeminiz var. Bu gündeminiz çok önemli. Belki şimdi bu ay bir şeyler olmuyorsa ya da yerine girmiyorsa üzülmeyin. Çünkü zaten yanlış şeylerle girişim yaparsanız o zaman zaten bir şeyler tersine gider. Zaten sizin kısmetiniz değil. Sizin kısmetiniz olan zaten size gelecek arkadaşlar. Burada daha fazla diyor ki sen diyor yanlış ilişkiler içindesin diyor. Ya da senin parayla diyor yanlış bir ilişkin var diyor. Ya da senin diyor kendi malın mülkünle diyor. Ya da belki diyor para kazanma şeklinle sen bir şeyleri tam oturtturmamışsın diyor. Ee, sen diyor aslında diyor önce diyor bunları bir düzene sok diyor. Yani bunları bir hallet diyor. Bunları hallet ki diyor gerçekten de düzgün bir ilişkiye girebilirsin diyor. Yoksa diyor ben senin o girdiğin ilişkiyi patlatırım diyor. Aslında birazcık budur arkadaşlar. Şimdi sevgili e, yükselen başaklar, bir de önemli olan konu şudur arkadaşlar. E, bunu iyi fark etmeniz için evren hiçbirimizi bir teste sokmaz. Çünkü şu anda siz testlerden geçiyorsunuz. Yani güç kavgasından geçiyorsunuz birazcık. Gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. Korkularınızla yüzleşiyorsunuz. İç dünyanıza bazı isteklerinizin farkına varıyorsunuz. Fakat belki olmuyor o istekleriniz, iç dünyanızın istekleri. Ve evrensel size yüzde yüz mesajlar yollamıştır. Belki son zamanlar, son bir hafta içinde, on gün içinde bir takım olay olmuştur. Diyelim ki durduk durduk bir, e, hiç dokunmadınız, bir vazo kırılmıştır. Demiştim ne oldu birden vazo kırıldı ya da bir cam kırılmıştır ya da bir, bir yeriniz, hiç durduk yere elinizi kırmışsınızdır ama hiçbir sanki parmak parmak kırılmıştır ya da herhangi bir şey olmuştur. Daha fazla e, bu bir mesajdır arkadaşlar. Evrensel size bir mesaj yolladı ve diyor, diyor ki bak diyor senin şu anda gittiğin yol diyor yanlış diyor ve ben sana bir mesaj yolluyorum. Fark et diyor. Tuzağa düşme diyor.
Ve bu birden aniden olmuş olayları bir analiz edin. Acaba bunun anlamı nedir? Bunun sembolik olarak konusu nedir? Bu konuya doğru birazcık böyle bakın. O zaman şu anda neyi yanlış yaptığınızı, neyi hayatınızda çalışmanız gerektiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Ve bu vakti çok güzel yaşayacaksınız. Şimdi ben niye sizlere bunları çok böyle detaylı anlatıyorum? Çünkü bugün iyi bir günüm. <laughs> Hayır arkadaşlar, tek değil. Sizin hata yapmanızı istemiyorum. Neden derseniz bu aslında bu senenin en önemli aylarından biri diyebilirim. Çünkü burada verdiğiniz hamleler o kadar çok önemli ki geleceğinizi etkileyen hamleler ve şu anda yaptığınız hamleler sizin onuncu ayda ya gerçekten çok güzel bir değişime getirecektir ya da sizi krizlere sokacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden e, bunu doğru yapmanız için size çok detaylı bir video çektim. Tabii ki sizin gezegenlerinizi bilmediğim için e, bunu hep herkese aynı şey olacak diye değil. Yani nasıl etkiler alacağınızı size söyleyemem ama yani bu böyle yani böyle bir konu gibi gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.